Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan akşam bültenine hoş geldiniz. A B D'de istihdam verileri toparlanma yönünde sinyaller verirken teşvik paketinde anlaşmazlık beklentisiyle endeksler geriledi. A B D'de tarım dışı istihdam Temmuz'da bir nokta sekiz milyon arttı. Beklenti bu rakamın bir buçuk milyon olması yönündeydi. A B D, Hong Kong İdari Bölgesi yöneticisi Carrie Lam'e yaptırım açıkladı. A B D'den gelen verilerle dolar güçlenirken altının onsu yüzde birin üzerinde düşüş kaydetti. A B D-Çin geriliminin yeniden artmasıyla petrolde de yüzde bir civarında düşüş görüldü. Gün içinde en yüksek seviyeyi gören dolar T L yedi on üç seviyesine kadar geriledi. Merkez Bankası açık piyasa işlemleri çerçevesinde sunulan likidite imkan limitlerini yarıya düşürdü. Bloomberg H T'ye konuşan kaynaklar B D D K'nın aktif rasyosunun esnetilmesi talebini makul karşıladığını belirtti. Kurdaki hareketi değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan kurun yerli yerine oturacağını açıkladı. BIST yüz endeksi günü yüzde iki nokta elli üç artışla bin altmış puandan tamamladı. Gösterge tahvil faizi yetmiş üç baz puan artışla yüzde on iki nokta doksan dokuz oldu.